Selamlar sevgili balıklar ve yükselen balıklar. Nasılsınız? Her şey yolundadır umarım. Olabildiği kadarıyla. Şimdi yeni bir aya giriş yapıyoruz ve yeni bir hafta aslında önümüzde. Ama bunun öncesinde hepinize iyi bayramlar diliyorum. Umarım hepiniz için güzel bir bayram olur. Şimdi seni bu hafta neler bekliyor, bunlara bakacağız. Duyguların, düşüncelerin, hayallerin, gerçeklerin, bunların arasında gidip geldiğin ama içgüdülerinin seni böyle doğru yöne götürdüğü bir hafta olacak. Büyük farkındalıklar olabilir, hayatına yepyeni bir yön çizmek isteyebilirsin. Kendini artık geri plana atma vakti geçti senin için. Ne istiyorsan onu söylemeli ve ne hissediyorsan da onu yaşamalısın. Şimdi bu hafta kendini ifade etme açısından çok önemli bir hafta olacak. Kim olduğun, nasıl hissettiğin, neye ihtiyacın olduğu konularında netleştiğin, karar verdiğin bir hafta olacak. İç dünyandaki o fırtınaları susturup hayallerini hayata geçirme vakti olacak aslında. Aşk hayatın, daha böyle romantizm yaşadığın alanlar, yaratıcı işlerinle alakalı şansın artıyor. Hem ilham dolu bir hafta olacak hem de kendini daha fazla göstermek isteyeceksin. Ancak bu süreçte geçmişten gelen bazı konularda tabii ki seni düşündürebilir. Belki de geçmişte ertelediğin o yüzleşmelere biraz hazır olman gereken bir hafta olacağını söyleyebiliriz. Düşünce tarzını ve kendini ifade ediş şeklini değiştirmekle başlıyorsun haftaya. Satürn ve Uranüs arasındaki açıyla birlikte iletişim biçimin, düşünce tarzın değişiyor. Burada kendini daha farklı bir şekilde ifade edebilme, belki daha net ve kararlı konuşmalar yapabilme süreci olabilir. Söylemek istediklerin artık o ağzından çıkıyor ve susmak yerine konuşmayı tercih ediyorsun. Bir yandan da yeni bir eğitim, yazı yazmak, sosyal medyada içerik üretmek ya da bir projeye başlamak için de harika bir hafta olacak. Yeni insanlarla tanışabilirsin, fikir alışverişleri yaparak buralarda gelişebilirsin ve kendini geliştirecek bilgileri bu alanlardan edinebilirsin. Yakın çevrenden de yine sürpriz haberler alabileceğini söyleyebiliriz. Kardeş, arkadaş, iş bağlantılı, buralarla ilgili de sürpriz gelişmeler seni bekliyor. Mars ve Uranüs arasındaki açıyla birlikte de aşk hayatında hareketli bir süreç başlıyor. Hayatında biri yoksa eğer sürpriz bir şekilde bir ilişkinin başlangıcı bu hafta atılabilir. Bu kişi tamamıyla böyle aslında seni şaşırtacak bir enerjide, farklı bir enerjide olabilir ve kalbinin o kişiye karşı hızla çarptığını hissedebilirsin. Bir ilişkin varsa da partnerinle arandaki o derinleşme artabilir, anlamlı konuşmalar artabilir. İletişiminizin güçlendiğini ve aslında birbirinizi daha iyi anlama sürecine girdiğinizi söyleyebilirim.
Yine sanatsal bir işle uğraşıyorsan, hobilerini paraya çevirmekle alakalı işler yapıyorsan da buralarda büyük ilham patlamaları seni bekliyor. Yazmak, çizmek, müzik yapmak, bir fikri belki hayata geçirmek için gayet güzel bir hafta olacak. Mars ve Satürn arasındaki üçgen açıyla birlikte de bu hafta kendinle ilgili önemli farkındalıklar seni bekliyor. O işte dediğim, en başta söylediğim bir süredir bastırdığın duygular, korkular, hayaller artık senin için göz ardı edilemez bir hale geliyor. Kendi hayatını kontrol altına almak, aslında kendi kararlarını vermek ve geçmişin yüklerinden tamamıyla arınmak için çok güçlü bir enerjin olacak. Aynı zamanda bu açı özgüveni de artıracak bir açı. Bir süredir cesaret edemediğin konular, özellikle de aşk ve kişisel gelişim alanlarındaki o cesaret edemediğin konular için artık böyle harekete geçmek isteyeceksin. Kendini aslında güçlü ve özgüvenli hissetmeye başlayacaksın. Güneş ve Jüpiter arasındaki açıyla birlikte yine o kendi değerinle alakalı alanlar daha da destekleniyor ama aynı zamanda finansal konularda gündeminde olacak. Beklenmedik bir gelir elde edebilirsin. Maddi olarak kendini belki daha güvende hissedebilirsin. Bir zam, prim, ekstra bir kazanç, bunlar gündeme gelebilir. Ev ve aileyle alakalı konuları da yine ön plana çıkarıyor bu alan. Taşınmak, aileyle alakalı böyle bir durumda önemli bir karar almak söz konusu olabilir. Ev içinde huzuru sağlamak ve kendini rahat hissetmek için aslında adımlar atabileceğin bir süreç. Belki de hani kendine değer veren bir insan nasıl yaşarın cevabını bulmak isteyebileceğin bir hafta olacak. Ve Venüs ve Mars arasındaki üçgen açı da bu haftanın son açısı. Venüs retro zaten, o yüzden de geçmişten gelen aşkları gündeme getiriyor. Geçmişte yarım kalmış bir aşk hikayesi tekrar gündeme gelebilir. Eski birinden, eski bir partnerden, flörtten haber alabilirsin ve bu defterlerin tekrar açıldığını fark edebilirsin. Hayatında biri varsa da ilişkinizdeki o eski konular tekrar tartışılabilir aslında ve bu kez belki de daha olgun bir bakış açısıyla o konulara çözüm bulamadığınız bakış, yani çözüm bulamadığınız konulara o bakış açınızı değiştirerek aslında çözümler bulabilirsiniz kolaylıkla. Böyle bir artısı olabilir bunun. Ve yine en başta dediğim gibi hani hobilerini kazanca çeviriyorsan, sanatsal işler yapıyorsan, yazıyorsan, daha yaratıcı işlerle ilgileniyorsan eski bir projeyi de tekrar gündemine alabilirsin. Geçmişte üzerinde çalıştığın bir fikir vardır ama şimdi onu çok daha güçlü bir şekilde hayata geçirebilirsin. Genel olarak bu hafta böyle hep bu alanlarda senin de adım atman gereken bir hafta olacak. Bunun haricinde de finansal konularda dediğim gibi beklenmedik kazançlar olabilir. Burada lütfen fırsatlar çıkarsa karşına bunları iyice bir böyle ölçüp tartarak değerlendirmeye bak. Yine kendini açık, açıkça böyle ifade etmekten, söylemek istediklerini söylemekten, düşüncelerini paylaşmaktan da çekinme lütfen. Aşk hayatını zaten konuştuk bolca. Burada sürpriz gelişmeler seni bekliyor ve yaratıcılığını kullandığın, sanatsal projelere ağırlık verdiğin bir hafta olmasına da özen gösterebilirsin.
Kendini yeniden keşfettiğin, iletişimini güçlendirdiğin ve içindeki o duygularla yüzleştiğin bir yüzleşme haftası olacak. Hem aşkta hem finansta hem kişisel gelişim konularında yepyeni bir döneme girdiğin bir hafta seni bekliyor. Şimdi de her hafta olduğu gibi bu haftanın meditasyonunu yapalım hep birlikte. Şimdi rahat bir pozisyonda otur. Dilersen uzanabilirsin. Gözlerini yavaşça kapat ve derin bir nefes al. Burnundan aldığın nefesin tüm bedenine huzur yaymasına izin ver. Ve nefesini yavaşça ver. Bir kez daha derin bir nefes al ve ver. Şu an sadece buradasın. Zihnindeki tüm karmaşayı, tüm düşünceleri bir bulut gibi süzülüp gitmesine izin ver. Bu meditasyon içsel dengemizi koruyarak adaletin enerjisini güçlendirmek için hazırlandı. Derin nefesler alıp vermeye devam ederken içinden veya yüksek sesle söylediklerimi tekrar edebilirsin. Ben hakkımı bilirim ve hakkımı almaya layığım. Adalet evrenin değişmez yasasıdır ve her zaman işler. İçimdeki ışık hak ettiğim her şeyi bana getirir. Her insanın eşit ve adil bir şekilde yaşama hakkı vardır. Dünyada adaletin yerini bulduğunu görmek için kendimde bir denge yaratıyorum. Derin nefesler alıp vermeye devam ederken tekrarla lütfen. Adaletin enerjisini çağırıyorum ve onu içimde büyütüyorum. Evrenin düzeni hak edilenin yerine ulaşmasını sağlar. Hak ettiğim sevgi, saygı ve değeri almaya açığım. Şimdi derin bir nefes al ve bu sözlerinin titreşimini tüm bedeninde hissetmeye çalış. Biliyorum, bazen dünyada gördüğümüz adaletsizlikler bizi oldukça yoruyor ve bazen umutsuz hissettiriyor. Ama şunu unutma lütfen, adaletin enerjisi her bilinçli zihinle birlikte büyür. Sen fark ettikçe, sen bu enerjiyi içinden yaydıkça o dengeler değişir. Senin içindeki adalet duygusu tüm dünyaya yayılabilecek bir ışık gibi parlıyor. Lütfen bu ışığı parlatmaya devam et.
Şimdi gözlerini kapat. Adaletin yerini bulduğu bir dünya getir gözünün önüne. İnsanların hak ettiği gibi yaşadığı, hak ettiklerini aldığı bir dünya. Ve bu görüntüyü kalbinde hisset ve ona inan lütfen. Şimdi bu enerjiyi sevgiyle evrene bırakıyoruz. Biliyoruz ki hak, hukuk ve adalet her zaman yerini bulur. Hazır hissettiğinde yavaşça bulunduğun ana geri dönebilirsin. Ellerini, ayaklarını yavaşça hareket ettirerek gözlerini açabilirsin. Ve şimdi içindeki bu güven duygusuyla beraber tüm haftayı geçirmeni diliyorum. Ve senin içindeki adalet duygusu bu değişimin başlangıcı olacak. Kendini küçümseme ve kendine güven lütfen. Ve kendine çok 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 iyi bak. Şimdiden tekrar iyi bayramlar diliyorum hepinize. Görüşmek üzere haftaya. Sevgiler.